Merhabalar, evet. Bugünkü videomuzda çok ilginç bir tanıtım yapacağız. Evet, okuldan beri beni bilenler, beni sevenler zaten biliyor ama bilmeyenler için beni YouTube'dan takip edenler, bir de diğer medyalardan takip edenler bilmiyor ve şimdi size güzel bir tanıtım yapacağım. Hazır olun. İşte benim kitabım. Evet. Bu kitabı ben daha okuldayken yapmıştım. Yani yazmıştım. Evet, bu benim bir tiyatromun kitabı. Kitabın adı da Yeniden Yapılış Huogen, Kral Horlak'ın İkinci Oğlu. Evet. Bu kapaktaki eleman Huogen. Benim yarattığım bir karakter. Ve üstelik Huogen'i bilmiyorsanız hemen anlatayım. Huogen, Kral Horlak'ın ikinci oğlu. Benim kafamdan yazdığım bir karakter. Hem ayrıca bu biraz prototip bir kitap. Evet, yani çok profesyonel bir kitap değil. Hem zaten bundan fazlaca bastırmak istiyordum ama işte <laughs> ne yapalım? Sadece kırtasiyede bastırabildim ve bir tane var. Kusura bakmayın ama ileride bastırmayı düşünüyorum. Şimdi size kitabın içini göstereceğim. Evet. Burada da Huogen'in işte Huogen yazar Cenker Sezer diye bir başlık. Şimdi ilk bölümle başlıyoruz. Yani bu bir tanıtım olduğu için sadece bir örnek okuyacağım sizin için. Bölüm 1. Prens Huogen. Huogen, Horhoristan'ın kuruluşunun 34. yıl dönümünde dünyaya geldi ve Huogen'in ismi Kral Horlak ve Kraliçe Düşliya tarafından koyuldu. Huogen anlamı genetik uyumayan ve ciddi oğlandır. Aradan 4 yıl geçmiştir. Huogen 14 yaşına girmiştir ve kardeşlerine yeteneklerini göstermeye başlamıştır. Huogen bir sabah kahvaltısında erken kalkıp hizmetçileri çağırmıştır ve onlara dedi ki, bugün kahvaltıyı ben yapacağım. Bana yardım eder misiniz lütfen demiştir. Huogen mutfak yemeklerinde güzel yemekler yapmıştır ve yemekler de farklı bir yemeklerdi. Bir tadım yapmıştır ve beğenmiştir ve yemeğe bir ad vermiştir ve şöyle demiştir. Ne güzel bir yemek olmuş, çok güzel. Bu yemeğin ismi pamuk peyniri. Huogen bu yaptığı yemeği ailesine sunmuş, ailesinin yorumlarını almıştır. Abisi şöyle söyledi. Ne güzel bir yemek yapmışsın. Nasıl öğrendin merak ettim. Nereden öğrendim merak ettim şu an. Kusura bakmayın, biraz <sighs> çok enerjetik olduğum için biraz yanlış okudum diyalogları, kusura bakmayın. Evet. Yani kitap böyle. Resimli mesimli birkaç resmi var ama en güzel resmi göstermek istiyorum size. En güzellerinden.
İşte burada Huogen işte ileride bir göz yarası alıyor. Yani bir sürü savaşlar yapıyor ve hepsini tek başına yapıyor bu arada. Evet, Huogen böyle bir çocuk. İşte burada da yine bir çizim var. Huogen'in eşi ve eşinin kardeşi. Ama işte biraz bir yazım, yani birkaç yazım hatası var. Yani kusura bakmayın, yani çok, yani ben de ilk defa bir kitap yazıyorum sonuçta. Ve burada da kitabın son sayfası, yani son kapağı. Bu kitap benim tiyatromun kitabı. Ben de bir edebiyatçı olarak ünlü olmak istiyorum. O yüzden Cenker Sezer ve burada da imzam var. İşte kitap böyle arkadaşlar. Yalnız ne güzel lak etti kitap. Zaten bu yeniden yapılış Huogen aslında bir tiyatroydu ve ben bunu kitaba dönüştürdüm. Yani anlayacağınız üzere ben de bir edebiyatçı oldum. Yani bütün takipçilerime buradan sesleniyorum. Bu kitap ileride çok güzel bir şekilde basıldığı zaman raflarda olacak ama şimdilik değil. Yani ben bu işte amatörüm, yani kendimi birazcık daha geliştirmeye çalışıyorum. Neyse, umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Hem bu video TikTok'ta da olacak, YouTube'da da olacak. Sizi seviyorum. Bay bay.